Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atabilirsiniz. Keyifli seyirler. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ayvazyan'ın Karabağ'ı ziyaret etmesine tepki göstererek uyarıyoruz. Benzer bir adım tekrarlanırsa cevabımız çok sert olacaktır. Bizi kışkırtmak mı istiyorlar? Demir yumruğun yerinde olduğunu unutmasınlar dedi. Aliyev, ekonomi kurmaylarıyla düzenlediği iki bin yirmi yılına ilişkin değerlendirme toplantısında Dağlık Karabağ Azerbaycan'ın izni olmaksızın yapılan ziyaretleri değerlendirdi. Azerbaycan'ın izni olmaksızın Dağlık Karabağ'a hiçbir yabancı ülke vatandaşının gidemeyeceği konusunu bölgede görevli Rus unsurlara daha önce ilettiklerini belirten Aliyev, maalesef Rus unsurların izniyle oraya Fransız parlamenterler gitti. Sonuçta Fransa'nın Bakü Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve kendisine nota verildi. Biz sessiz kalmayacağız ifadesini kullandı. Aliyev, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ayvazyan'ın da Dağlık Karabağ'a gittiğine değinerek senin ne işin var orada? Savaşı unutmasınlar. Demir yumruğun yerinde olduğunu unutmasınlar. Bu ziyaretler durdurulmalıdır. Bu tür kışkırtıcı adımlar atılırsa Ermenistan'ın daha çok pişman olacağı konusunda uyarıyoruz dedi.